Arkadaşlar ciddi soruyorum, siz mal mısınız? Havai canım yazmış bir de. Sevgili yapma, niye kırıyorum?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynuyoruz ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Berin de bilmiyor, Arda da bilmiyor.
Biz ayin yapıyoruz şu an Arda'yla. Girdim. Bu sefer ayrılayım mı? <laughs> Benim yüzümden 3 tur giriş yapıyoruz. Farklı farklı. Kapıyı. Abaca.
Arkadaşlar bugün sizler... Aa, kitap açık. <gasps> Cinli karı.
Hani hikayeyi okuyordu ya.
Cinli karı var, cinli karı var.
Ay.
Cinli karı var.
Nene. Nene sana ne olmuş nene? Ben kulaklık kullanmam.
Evet arkadaşlar, bu kadının adını şu andan itibaren şey koyuyorum.
Nene.
Hayır, nene değil. Durun.
Naciye koyalım mı?
Ben Naciye mi?
Naciye olsun.
Naciye. Tamam, Naciye olsun.
Ben ve mükemmel isim bulma yeteneklerim de.
Kanka Outlast gibi kamera açabiliyorum oha.
Oğlum bu ne? Ben böyle oynamak istemiyorum. Kapı açılmıyor. Kapı.
Burada bir kitap var arkadaşlar. Benim biraz komikli ol, video tutmuyor yoksa.
Nerede kitap yok? Ay. Biz kapılara giremiyoruz.
Allah.
İyi rütubet olmuş ev. El fenerim var.
Her şey normal, bir o anormal değil mi böyle?
Abi bir şeyler oluyor evde.
To rooms, staff only.
Abi bir şeyler oluyor.
Sus la, hiçbir şey olmadı daha.
Naciye mi geldi?
Aa, is this our file? What the heck diyor. Aa, Arda RG01 Location Castle Rock.
Bizim dosyamız mı lanet olsun diyor.
Bir dakika. Next. Oha, ben Pro
Arda
Kanka,
Türk 24.
G 01 Kale Kayası blogger'mış.
Columbus.
kanka ben bir şey yapmadım.
Videographer.
Göçük 24'müş.
Ben
Kanka. Çok korkunç. Bir dakika. Sen bloggermışsın, ben video çekiyormuşum. Aa, sen de sesçiymişsin. Gundil. <laughs>
Vlad diye birini bulmamız gerekiyor bu arada. Fotoğrafını koymamışlar ama.
bak daha kale karşısı. Hmm.
O Naciye denilen insan mı o?
Hayalet avcısıymış. Ben neycimişim? Benim mesleğim yok mu? Ben neyim? Öğrenci miyim?
Sen yetimsin.
Videographer.
Kanka bu ekrandan kapanmıyor.
Ben.
Nasıl kapatacaksın?
Tıklayacaksın, kenara kapanacak Arda. Cahil misin ya? Allah Allah.
Olmuyor işte. Olmuyor.
Kanka E'ye bas. E'ye bas.
O da olmuyor. Takılı kaldı bu.
Heh gitti.
Kanka takılı kaldı.
Kanka E'ye bas sonra close'a getir.
Close yok. Baksana.
Abi ekran sallanıyor. Ben oynamam bu oyunu ya. Bu ne? Bak.
Arkadaşlar Arda'nın ekranında sıkıntı olduğu için kaydı şu an ben devam ediyorum. Aa burada çarpı var, X var.
Hemen oyunu bitirelim.
Çarpı var, X var. Burada projeksiyon var.
Aa bu arada biz film çekiyoruz.
Hiçbir şey gösteremiyorum. Oha çok iyi. Merhaba arkadaşlar.
Kaydetmemiz gerekiyor.
Geldim buraya. Burada kanlı kanlı duvarlar var. Aa oy şeyi. Arda sen burada oy kullansana. Geç geç oy kullan kanka.
Kanka ben önümü görmüyorum, önümü.
Kanka E'ye bas E'ye.
Olmuyor, olmuyor.
Bütün tuşlara bas.
Onu da yaptım, o da olmuyor.
Yok öyle bir şey yok.
Tamam bir daha bir şey açılınca herhalde olur. Lan ne oluyor?
Allah belanızı versin.
Oha arkamızı kilitlediler. Arkamızı kilitlediler.
Bana bir kitap, okunabilir bir şey bulun.
Şu girdiğiniz kapıları kapatır mısınız? Ben tırsıyorum böyle açık kapı olunca.
Burada ne var? Hiçbir şey.
Kanka burada okunabilir bir şey var mı?
<laughs> Yok. Bu kapı
Allah belanı versin. Aç şu kapıyı. Allah Allah.
İyi, bu yatağa biri sıçmış.
Abi yanda odalar var, gel.
Bana Allah rızası için bir kitap, bir şey bulun.
Bu ne abi?
Sakin ol Arda bulacak.
Odalar var dedim, gelmedi. Ben gidiyorum ya.
Kanka kamerayı açsana. Kamerayı açsana.
Kanka olmuyor, denedim.
Merdiven buldum.
Ben kayıttayım. Sıkıntı yok.
Arda'nın kanadı gözüküyor.
Kanka ben bir şeyler oldu bana. <laughs>
Ve kilitli bir kapı.
星が消え夜が静かになる Fire。星が消え夜が静かになる Fire。星が消え夜が静かになる。空は暗く希望の光はない。道の終わりに来たような気がする。死の日見世界の終わり。白いが世界の終わり。人類が消え空が流れる。明日に見世界の終わり。白いが世界の終わり。人類が世界の終わり。明日に世界の終わ
C ile şuraya baksanıza. C'ye bas. C'ye bas, buraya bak. Kameraya bas. Kameraya bas, kamerayla bak. Bir şeyler uçuyor.
Allah'ım yarabbim sen sabır ver. Yani ne oluyor? Cinli varlıklar var. Bir şeyler yapıyorlar. Biz göremiyoruz ama kamerada gözüküyor.
Harbi cinli varlıklar var. Dur bakayım, diğer odalarda da var mı böyle şeyler?
Her yere kamerayla gitmemiz lazım o zaman.
Aha
Buraya çık.
Aha kapattım.
kapattım. <laughs>
<laughs>
Kaydı devam ediyor musun?
Arda Sağlar. Evet, Arda Sağlar'a geri döndü.
Gel karşımıza doğru.
O zaman benim kaydımı bitiriyorum.
Sıcak bir mix. <clears throat>
Ben kaydı bitirdim.
Tamam.
Arda'dan devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Arada kamerayla bir yere bakın.
Buralarda bir şey gözükmüyor.
Kamerayla ne vardı?
Kamerayla bakınca gözüküyor bazen.
Nerede?
Ayin odasında gözüküyor.
Yandaki kameraya bir şeyler çıkıyor.
Hani ayin odası neresi?
Tam karşıda dümdüz git. Şu merdivenden yukarı çıkabilir miyiz artık?
Evet, merdivenden çıkacağız.
Çıkma bence.
Arda zaten ben kayıt aldım orayı. Bak bana gerek yok ama sen yine de sen bilirsin canım.
Aldın mı?
Arda daha kaliteli gözüküyor. Bak kamerayla bak.
Ey lan! Ne yapıyorsun lan bebek?
Gel Arda gel. Dur.
Ben burada ayin yapacağım.
İlk önce senin karakterin gülüyor.
Ey ruh.
Gözün kırpıyor.
Seninki daha gerçekçi duruyor bu arada. Öyle olunca daha korkunç.
Bizimle iletişime geç.
Arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse gerçekten gidiyoruz.
Nereye?
He?
Gerçekten terk edilmiş hastaneye gidiyoruz.
Var mı ki?
Evet.
Anahtar. Key.
Alttaki odada da K diyordu. Biz bu K'leri nereden bulacağız?
Sekreter odasında bence vardır ki. Kanka mesela aa yapıyor.
Ben yapıyorum kanka. Etrafa bakın kamerayla falan.
Arkada Arda'nın girmeye çalıştığı ama girmediğimiz odalar olabilir mi?
Olabilir.
Ben baktım onların hepsine. <gasps> Burada bir şey var. C ile baksana şu üçüncü tuvalete.
Tuvalet neresi ama?
Ben buradan giderim.
Kanka burada bir şey var. Cin var orada. Kamerayla bak.
Benim küfür ettiğim argo kullandığım yerleri keser misiniz? Argo kalsın da küfür ettiğim yerleri kesebilirsin.
Dayı. Dayı. Kolay gelsin.
Aa, şey diyor. Bir tane şeye ihtiyacım var diyor. Şırıngaya.
Şırınga.
Şırınga bulacağız adama. Galiba bize şey verir o zaman.
星が消え夜が静かになるファイヤー。
星が消え夜が静かになる。 Fire。星が消え夜が静かになる。空は暗く希望の光はない。道の終わりに来たような気がする。死の日見世界の終わり。白い世界の終わり。親類が消え空が流れる。明日に見世界の終わり。白い世界の終わり。親類が世界の。
Tekerlekli sandalyenin tekerleği dönüyor.
Ananı s**eyim.
Aa!
Ne oluyor?
Arkadaşlar tedavi odası bende. Videodan izlersin, altına sıçtı. Evladı seni.
Tedavi odası orası değil ama.
Kanka aynada bir şey var. Don't trust them yazıyor. Gel bak. Yaratık var. Bir tane karı var. Naciye mi bu?
Bakayım.
Galiba Naciye. Naciye abla selamünaleyküm.
Ne diyor?
Don't trust them diyor. Onlara güvenme diyor. Kime güvenmeyeceğiz abla?
O zaman vermeyeceğiz şırıngayı.
Harbiden de.
Vereceğiz, vermesi nasıl gideceğiz?
Ben size dedim şırıngayı verince anti queen bir şeye dönüşecek diye.
Burada şırınga var mı?
Arkadaşlar tedavi odası burası.
Burada
Gelin.
Açtın mı?
Aleykümselam abla, hoş geldin. Beyler bayanlar, şırınga bende, kime kendime saplarım, uzaklaşın. Uzaklaş.
şeye gideceğiz. Şu abiye gideceğiz. Nerede o abimiz? Kral. Kral kral.
Dur şu kadar bir yerde.
Neredesin kral?
Reis hangi tuvalettesin?
Tuvaletteydi, tuvaletteydi.
Şurada.
Burası gel gel. Burası. Ben her ihtimale karşı dışarıda duruyorum. Videodan izlerim.
Ya Allah ya Bismillah. Yok olmadı.
Alsana abi.
Aldı.
Aha kabin bir şey buldum. Bu nereye atacaktık biz?
Arda gel, kapıyı kapatacağım.
Nereye atacaktık?
Şurası tedavi odası. Ha gel, şeyin yanında var. Merdiven yanında bir kapı var, bir de yukarıda var.
Bakalım hemen.
Tamam. Açalım orayı da.
Burası var.
Yok burası açılmıyor. Yukarıyı deneyeyim. Bu da değil.
Çıkışların
Ne oluyor lan?
Nereye açmadık?
kanıtları olabilir mi?
Buraya bak, şu açılabilen kapıları açık bırakın da kafamız karışmasın.
Belin işte her kapıyı kapatıyor. Merhabalar paşam.
Şu arkaya gittik mi? Nereye kayboldunuz ama? Arkaya gidelim.
Dur sen de ne? Aa ben bir yer açtı.
Ay!
Aha. Tam burasıydı zaten açılacak yer.
Projektör mu? Uzaktan projektör aldı. Arkadaşlar galiba ben yanlış bir şey yaptım.
Ben ölümümü bekleyeceğim.
Aa silah var. Al.
Aa, gelin projeksiyonu atacağız.
Bende projeksiyonun kumandası var.
O vardı ya ilk baştaki. Tamam, oraya atacağız, gel.
Nereden?
Projeksiyon ilk başta projeksiyon odası vardı ya bir tane böyle çalışmaya. Hatırlıyor musun?
Yo.
Beyazdı.
Benim karşıma bir şey çıkarsa yemin ederim telefonu fırlatırım ben.
<laughs> Sakin ol. Aa, buraya bakın.
Allah belanı versin. Şizofren adam.
Gidebiliyoruz mu? Gitme gitme. İlk önce şurayı yapalım, ondan sonra git. Belki ölürsün falan filan.
Belki de. Neresi bu projeksiyon odası ya?
Burası. Kadın onlara güvenmedi.
Sonuçta.
Vermeyecektiniz enjektörü. Adam dönüştü. Allah Allah.
Aa, turn off on the projector. İlk önce çalıştıracağız şu zıkkımı. Çalıştırabiliyor musunuz?
Ben kamerayla bakıyorum.
Aa bir saniye, projektörü aç. Nasıl açacağım aga? Uzaktan kumandası çalışmıyor ki.
Bir şey yok mu?
Elektrik yok ki. Nasıl çalışsın bu?
Mantıklı. Elektriği nereden açıyorduk?
Sigortadan.
Bir tane sigorta vardı.
Sigortayı nereden açıyoruz?
Normal standartlarda kapı girişinde olur ama burada yok.
İlla sonlarda olacak. Çocuk çünkü.
Bence buradan gitmeliyiz. Bakın burası bana gel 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 diyor.
Arda bilip bilmeden dalma. Bir şey yapıyor çocuk. Gitme onun yanına. Beni bırakma tek.
Gel. Gel.
Allah belanı versin.
Aha, projeksiyon odasında, şey odasındayım, elektrik odasındayım. Ama açamıyorum, neden?
Neredesin? Aa burada.
Açamıyorum.
Kanatlarınızdan bir şey göremiyorum ki.
<laughs>
Ay kadar kanadınız var. Ne işiyor ya anlamıyorum. Kanatlanacak mısınız?
星が消え夜が静かになる Fire。星が消え夜が静かになる Fire。星が消え夜が静かになる。空は暗く希望の光はない。
Cam şey gel. Projeksiyon oda şey gel. O 50
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?
oda var ya. Gireceğiz oradan.
Tamam hadi gerek.
Nereye giriyorsun kardeşim? E ben giremiyorum.
Kamerayla gir. Bir şey var.
Eşhedü. Kanka burada burada gel gel gel.
Kanka öyle şeyler kullanma.
Önümü göremiyorum. Burası neresi?
Ya.
Şurada bir adam var.
Kanka kesin bu bunlara değişik fanteziler uyguluyor.
Sadece ilerliyorum bu arada.
Kanka labirent var burada.
Adam var.
Hatırladığımız kadarıyla gideceğiz o zaman. Aha tamam buldum. Açtım.
Ne açtı? Koş mu?
Fuse aldım.
Sigorta.
Abi korkunç değilsin. Allah Allah.
Geri git, geri git. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geliyor, verin geliyor, kaç. Arkamızda. Arda nereye gireceğiz? Of korktum. Tamam fuse bende şu an.
Bir daha beni o odaya sokamazsınız.
Fuse bende.
Tamam, elektrik odasına git.
Abi biz az önce ne yaşadık? Ben böyle bir şeylerin arasından geçtim. Kollar beni elledi.
<laughs>
Korkutucu. Sonra ben bir şey vua yaptı bana. Catır cutur etti.
Ha, güzel.
Tamam.
Arkadaşlar elektrik faturamızı ödedik ha.
Bizi rahat bırakacaklarını düşünüyor musunuz?
Kanka kaçak elektrik.
<laughs>
Kaçak elektrik için birisi bir şeyler yapıyor.
Dur. Dur. Aynen.
Yapıyor böyle.
Tövbe estağfurullah.
Gelin kanka gelin gelin git öp.
Anlıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bunun sonucunda biz korku filmi çekiyormuşuz gibi bir şey çıkarsa söverim.
Nereye gittiniz?
Arkadaşlar kaseti başlattım. 7 2 3 1.
7 2 3 1.
7 2 3 1.
7 2 2 3 1. Durun yazacağım ben.
Kasa şifresi. Kasa nerede?
Tamam. Hatırlıyorum.
Birinde işte bak kapılarından.
72-31 işte ya. Heh.
7 2 3 1 diye biliyorum ben.
Heh, ne çıktı?
Ne aldım? İkinci kat anahtarı gele.
Çıksanız ben de alacağım herhalde.
Ya
Alman gerek yok.
Almışsınız ki bana kalmamış.
bir kişi alsa yetiyor zaten. Benim o kadar şeye gerek yok. Bak
Bazen kaydetme tuşunda böyle kırmızı bir şeyler yan... Allah belasını versin oradan.
burası yine açık ha. Burası yine açık.
Arkadaşlar bu hastanede paranormal aktiviteler görebilirsiniz.
Ciddi misin oğlum? Aa, deli var burada.
Cinler size doğrudan gözükmez.
Ananı <laughs> Korktum.
Kedi, hayvan, köpek olarak gözükür.
Sus. Aa, serum veriyorum bak deliriyor.
Lan ne git?
Kamerayla mı bakmamız lazım? Anlamadım ne dediğini.
İyi gerek. Geziyoruz işte tekrar. Şimdi ne yapacağız?
Arda en başta ne dedi ben onu anlamadım.
Dedim ki cinler
E, abim seni açıp kapatmam benim ne işime yaradı şimdi?
aslında bir hayvan.
Arda susar mısın?
Aynen kanka.
Ha, yok.
Böyle muhabbetlerden nefret ediyorum ben.
Aa, bir şey buldum. Aa, aa, korktum lan.
Balta.
Arda'nın girdiği kapıdan giremiyorum ben.
Kill them before they kill you, then run to exit. Diyor ki iki seçeneğimiz var. Yaratıkları öldürüp mü kaçalım yoksa direkt kaçalım mı? Ama direkt kaçmak riskli olabilir. Öldürüp kaçmamız daha mantıklı diyor.
Ha.
Bir şey diyeceğim, kamerayı açmayınca giremiyormuşuz. Ve arkadaki kapı da kamerayı açınca açılıyor.
O zaman arkadaşlar hangi seçimi yapalım?
Ben direkt kaçma taraftarıyım topuk.
Ama çok riskliymiş.
Ben öldüreyim diyorum.
Öldürelim.
Öldürelim.
Ben dikilen eleman olacağım. Hangi kapıdan çıktın?
Öldür dedik biz.
Git şeyi seç, öldür. Veya kaçmayı seçiyorsan.
Psikopat ödülü aldım.
Arkadaşlarımızı da öldürmüşüz.
En sonunda kadar bir akıl hastanesine yerleştirildi. Bitiş 2.
Bir dakika, biz şu an manyak mıyız? Manyak mıymışız yani?
Kaçsaydık bizi cücükleyeceklerdi.
Kanka yani şizofren olan biziz.
Biz manyakmışız. Evet, şizofren olan bizmişiz.
Yani şeyin amacı oydu.
Biz hem dedektifiz, biz hem katiliz hem dedektifiz.
Ama kameranın amacı oydu sanırım. Kamerayla bizim aklımızın gördüklerini bize göstermeye çalışıyor olabilirler.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Mantıklı.
Açıklama kısmında kanallarımız mevcut. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesaplarımız da orada var.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Benimki koydunuz mu?
Açıklama kısmında da gidip kitabımızı okuyabilirsiniz.
Seninkini de koyarız.
İyi günler. Görüşürüz.